Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Defne Topcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Maymun Obby oynuyoruz. O zaman hiç atmadan oyunumuza başlayalım. Şöyle burada sanırım hem muzları toplayacağız hem de obiyi aşmaya çalışacağız anladığım kadarıyla. Bir de burada verilen böyle kulaklar falan çok tatlı değil mi? Ben çok sevdim. Bu oyunun adı sanırım Monkey Obby ya da Maymun Obby'ydi. Şöyle. Ne yazıyor burada? Sallanan asmaları. Sallanmak için sarmaşıkları. Tamam, o zaman sallanmayı öğrendik gibi bir şey diyebiliriz. Aa! Bu arada 4 muzumuz var. Hadi almadı ya. Ücretsiz hediyem varmış. 5 muz. Artık muzum 9. Ya nasıl olacak? Heh. Oldu. Şuradan gidelim. Şöyle hem de muzları toplayarak gidelim. Burada bir tane muzumuz var. Bunu da alalım. Şöyle. Muzları ala ala gidelim. Bence muzları yaptıktan sonra oyun bize bir şey verecek. Şöyle muzumuzu alalım. Arkadaşlar burada verdiği kulaklar, verdiği animasyonlar çok tatlı. Bir de petimiz var. Ay, aa. Arkadaşlar değdim ya. Şöyle tamam, burada duralım. Buraya geçelim. Hadi. Ah ya. Şöyle. Hadi. Evet, yaptık arkadaşlar. Bu biraz hız koşusuna da benziyor. Ne diyor burada? Düşüşü yavaşlatmak için atlamayı basılı tut. Ay dur. Olmadı. Nasıl yapacağız? Bir hadi hadi. Ve yaptık. Şöyle. Ah, neden düştü? Bunlara basmayacak mıyız? Böyle bir şey mi diyor bize? Evet. Morlara basarak gideceğiz. Bence kahverengilere basarak gitmeliydik ama neyse.
Şöyle. Hiç muz göremedik şu anda. Neden? Hiç muz yok arkadaşlar. Muz göremiyorum hiç. Şöyle gidelim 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 gidelim. Çok tatlı koşuyorum ya, bakar mısınız? Bir tane muz alalım. Şu an kaçıncı sıradayız? Bilmiyorum. Kaçtaki 11. şeydeyim. Birinci yerdeyim. Yerdeyim, yerdeyim. Şuraya da yaptık mı? Buradan nasıl geçeceğiz? Ha, böyle böyle geçeceğiz. Okey. Çok güzel, çok güzel bir renk arkadaşlar. Neden buradan böyle bir tane çubuk yapmışlar? Ben böyle gidemez miyim? Şöyle. Bir tane de muzumuz var. Tamam. Buradan da bir tane muzumuzu alalım. Ah, düştüm yanlışlıkla. Şöyle. Şu an 13 muzumuz var. Gidelim gidelim gidelim. Burada yine sarmaşıklar var. Dur şuradan gideceğim. Şöyle. Ya arkadaş ya bakar mısınız? Çok tatlış değil mi? Bir daha buradan. Ah, yanlışlıkla düştüm. Şöyle. Ne kadar zıplarsak oraya gidiyoruz. Çok tatlış. Bakar mısınız? Aşırı tatlı ya. Çok tatlış. Zıplama animasyonu falan filan her şey çok müthiş olmuş. Allah, düşeceğim. Düşmeyi yavaşlatmak için de şeye basıyoruz. Zıplamayı. Şöyle. Ya bir tane muz alalım. Çok tatlı yapmışlar muzları da. Her şey tatlı ya. Şöyle de böyle. Kırmızılara basmadan. Şöyle. Baksanıza helikopter gibi dönüyorum. Bu aşamayı tamamlamak için sallayın ve bir şeyler falan diyor. Böyle de geçebilir ama. Değil mi? Değil mi? Kolaylığı yöntemini buldum.
Ya böyle gitmek çok eğlenceliymiş. <gasps> Derken düştüm, tamam. Tık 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 ya yürüyüşüme bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle sağa sola yaparken de düşüyormuş gibi oluyor. Çok tatlı. Şöyle. Ama neden böyle oluyor? Hadi, hadi. Ya olmadı ya arkadaşlar ya, yapamadım ya. Şöyle yaptım. Tamam. Bilezik gibi bir şeylere benzettim bunları ya ben. Bir tane muz var şurada, onu alalım. Evet. Muzumuzu da aldık. Checkpoint'imizi de aldık. Almışız zaten. Allah. Ah, neden? Bu arada orada da kaç saniyede yaptığımız, kaç dakikada yaptığımızı gösteriyor. Şu yukarıda. Ben kaça gelmişim? 26. Allah. Tamam. Şuradan da muzumuzu alalım. Çarpma çarpma çarpma. Geçtik. Ve de şöyle. Mission door seç. Şöyle bakıp şöyle yapabilir miyiz acaba? Bu değil. Bu değil. Bu. Mavi bence. Bence mavi. Evet. Mucmuş. Burada mavi mi? Gene mavi. Baktığımız yöne mi gidiyor kafamız? Evet. Öyle. Labirenti de şöyle yapabiliriz. Evet. Allah. Şey ölüyordum. 8 dakika oldu. Sizce bitirebilir miyiz? Şöyle. Tamam, tamam. Ama bunlar ayrı bir zaman istiyor.
Tamam. 26 muzumuz var şu anda. Hadi. Tamam. Yaptık. Uçuyorum. Hop. Uçuyorum arkadaşlar, bakın. Çok tatlı. Çıldırıcıyım, çıldırıcıyım. Ay muz var. Hı. Hey, düştüm, aralıktan düşemem. Şöyle, böyle, böyle, tamam. Çok karışıktı orası. Şuraya bir tane muz saklamışlar, onu da aldık. Düştüm arkadaşlar ya. Şöyle de böyle. Böyle de şöyle. Tamam. Buradan da lazerleri geçelim diyecektim. Geçemedim. Şöyle. Gerçek. Ay, geçmek için doğru kapıları seç. Bakalım. Yanlış kapı. Birincisi şey, tamam mı? O şeyse budur. Hayır. Dümdüzmüş. Şimdi bence burası. Tamam. Burada bence tekrar burası. Ya yapamadım. Hayır. Dümdüzdü. Buradan kırmızıydı. Buradan da buydu. Tamam. Bunu da yaptım. Yaptık. Hii, düştüm. Acaba hepsini bir atlayışla yapabilir miyim? Şöyle. Böyle. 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 Tamam. Tamam. Yaptık. Hadi. Hayır. Ya hadi tutunabilirsin. Ben sana inanıyorum. Tutunamadık arkadaşlar. Hadi. Hadi. Tamam, yaptık. Bunu da yaptık. Hallettik. 30 muzumuz var. Hangi aşamadayız? 45. aşamadayız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sevdiyseniz ve beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Sarı ve mor haritamıza. <gasps> Bir tane muz. Arkadaşlar oradaki muzu almayı unuttum. Görmedim. 32 muzumuz kaldı. Ay var. Ay ben bu muzu alamadım. Dur. Onun için ölmem lazım. Heh, aldım. 46. aşamadayım. Düşüyordum. Hadi tamam. Çizgiden de geçelim. Kara kara. <laughs> 35 muzum var. Şu an hangi sıradayız? 1, 2, 3. sıradayız. Birisi 67. sırada, birisi de 57. Üçüncüyüm. Allah. Bu arada muzumda 37, bir önümdekinde 31, diğerinde 156. Nasıl o kadar ya? Nasıl? Burada da muzlar var. Şu muzu da alalım. Tamam. Acaba hangisi doğru? Yol. Mavi. Bu sefer de mavi. Evet, gene mavi. Hala 3. sıradayım ya. Aa! Derken öldüm. Bakarken öldüm. Şöyle buradan nasıl geçeceğiz? Çok zor. Ay çok karışık ama. Hah, sonunda. 14 dakika oldu. Hala üçüncüyüz. Bir ikinci falan olsaydık bari. Nasıl atlayacağım oradan oraya? Hah. Şöyle ah. Muz yok değil mi burada? Şöyle bakalım. Yok. Evet. Yukarıdan mı gideceğiz, aşağıdan mı? Aşağıdan. Yukarıda muz var mı diye baktım. Muzlar önemli bence.
Kız var burada bir tane. İkinciyim artık. <laughs> Ay. Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Ah, omuzu aldım ama. Şimdi görmem için böyle yapmam lazım. Bu buradan geliyor, bu buradan geliyor. Bu böyle geliyor direkt derken cici oldum. Ay. Hayır. Tamam, geçtik. İkinciyim şu anda. Bitireceğiz hadi. Ya bir tane daha dönmek zorundayız. Şöyle geçti. Ay keşke diğer taraftan yapsaydım. Hı. Tamam. Nasıl geçeceğiz ha? Yaptık. Kırmızılara basmayacağız. Arkadaşlar neden hep kırmızı yalan söylüyor? Bir kere de kırmızıya basıp geçelim yani. Neden hep ışın kılıcı kırmızı? Neden? Şöyle. Keşke böyle palmiye ağacı falan yapsalardı ya. Böyle bazı yerlerde güzel olurdu. Şuradan da hop bidik yaparsak. Aa, aradan nasıl düşmeyi becerdim? Nasıl çıkacağım? Hadi. Hadi. Ay ya hayır ya. Burada biraz takılacağız sanırım. Şöyle hadi. Tamam geçtik. 51 muzumuz var. 52 oldu. 53 oldu. Gene üçüncü olmuşum arkadaşlar. İkinciyim. Tamam. Tamam. Bu da tamam. Çok fazla tamam dedim. Ah.
Neden buradan geçemiyoruz? Geçilmez yapmışlar. Akıllılar, benden akıllı çıktılar. Bravo. Kırmızılara basmadan sarılara basarak çok parlak. Şöyle hala ikinci sırada diyecektim, 2'deyiz. Sıra 2'deyiz. Bir miyiz? World 2 yaz. Ay, oraya bakarken düştüm. 1'deyim. İşte 1'deyim. Ama 2 yazıyor bilmiyorum. Ben anlamadım burayı. Hiçbir şekilde anlamadım. <gasps> Düştüm ya. Şurada World 2 yazıyor. World 2, World 3. Bence ben birinci sıradayım. Çünkü 70.deyim. Hayır. Hadi. Tamam. Şuradan da. Ah, muzlar çarpmasın bize. Her zaman muza masarak gidiyorduk. Şimdi muzların bize çarpmaması lazım. Birinci sıradayım gibi duruyor. 56 muzum var. Oraya gidemem so. Oradan yapamam so. Gerçi bir kere de oradan deneyelim. Tamam. Aldık. Köşelere muzları koymuşlar. 58 muzumuz var. 59, 60, 61. Birazdan da 62 olacak diyecektim. Ki kutlama. Kutlayın beni. Şöyle. Ve bitirdik. Biraz burayı inceleyelim bence. Burada ne oluyor? Bir şeyler, bir şeyler oldu, bir şeyler. Sonra burası böyle rengarenk bir şey. Dünya 2'ymiş. Dünya 2'ye gitmemize gerek yok. Hiç gerek yok. Allah, bir şey oldu bana. Neden yaptım acaba? Ücretsiz hediyelerim de gelmiş bu arada. 2 atlama, 1 döndürme, gözlükler, 3 atlama, 20 muz, 50 muz. <laughs> Bir sürü muzumuz oldu. Bir çarkım var.
Şöyle 6 tane döndürme çarkım var. Atlama geldi. Zıplama bombingi de geldi. Bir şey geldi. Sonra bir atlama geldi. Sonrasında bir atlama daha geldi. Onlar ne işe yarıyor hiçbir şey bilmiyorum. Hız bombing geldi. Döndürme hakkım kalmadı. Nasıl kapatacağız? Heh. Burada bir şey var. Yok. Almayayım. Dünyalar. Sakın. Arkadaşlar. Aha, çok tatlı oldu. Aşırı tatlı oldu arkadaşlar. Sonra buraya kapatalım. Başka bir şeyler var mı acaba? Acaba yokmuş. Ücretsiz atlama varmış. Bu ne? Bu ne alaka? Hiçbir şey anlamadım. Yan bir şeyler var. Ama benim şeyimin şapkası çok tatlış oldu. O zaman birinci olduk. Parkur bitirdik. Kaç şeymiş bu arada? Bilmiyorum. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı, tint'e basmayı, yorum yazmayı, istek atmayı unutmayın. Görüşürüz.